Bu geceki konuğum Ece Müderrisoğlu. Çok özel bir isim, çok güzel bir kadın, çok yetenekli bir sanatçı. Bütün bunları barındırabilecek sahne sanatlarına hakim bir isim. Onunla çok çalıştım. Hatta diyorum ki Joker gibi, ele çok zor gelen ama her ele açan. Çok özel bir sanatçı. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne güzel tarif ettin beni. Çok teşekkür ederim.
Yani seni tarif etmek biraz zor. Çünkü bu kadar çok yönlü, bu kadar her noktada yetenekli, hatta bilimsel de tarafına dayanağı olan, kitap yazan bir insanı az tanıyorlar. Yani Joker gerçek bir kelimeydi.
<laughs>
Nereden başlayalım? Senin background'ından başlayalım mı?
Başlayalım. <laughs> Biraz uzun tabii. Yani hangi birini nasıl anlatayım bilmiyorum ama oyunculuk tarafından alacak olursam Haliç Üniversitesi Tiyatro Ana Sanat Dalı mezunuyum. Orada akademik çalışmalar yaptım. Evet, o konuda haklısın. Müzikal üzerine bir çalışma yaptım. O konuda bir kitabım yeni çıktı. <laughs> Bilgilerinize arz edilir.
Evet. Yani müzikal üzerine kitap yazan ben başka birini duymadım.
Evet, Türkiye'de böyle bir eksiklik var ve ben akademik olarak bu araştırmayı yaptığımda fark edip müzikal konusunda da hani hem eski profesyonel dansçı olarak hem solistlik yapan biri olarak aynı zamanda da aktif olarak çalışan bir oyuncu olarak bunu yapmam gerektiğine inandım. Güzel de bir iş çıktı inşallah.
Muhteşem. Muhteşem bir imza. Nasıl ulaşabiliriz?
Yayın evinden çıkmak üzere şu an. Çıktığı zaman tekrar ben Instagram sayfamdan da sosyal medyadan da duyuracağım.
Yok, ben o kadarla tatmin olmayacağım. Ben bu kitabın gerçekten YouTube kanalında belki de bir program haline getirilmesini isteyeceğim senden.
İnşallah imzalı getireceğim zaten sana.
<laughs> Tamam, tamam öyle olsun.
<laughs>
En sevdiğin oyunun, daha doğrusu rolün hangisiydi?
Evet, geçen Bonnevi bir dergi röportajı yaptık çok yeni. Orada da sordular. Gerçekten bunu söylemek çok zor çünkü bir oyuncu bunu iyi bilir. Hepsi kendinden birer parça aslında her kadın.
Peki, en büyük hayal kırıklığın hangi roldeydi diyeyim o zaman?
Hayal kırıklığı mı? Yani oyunculuk namına soruyorsan çok şükür o anlamda hani bir hayal kırıklığı yaşamadım ama Fosforlu Cevriye müzikal olarak bahsettiğimiz için hemen onu söyleyebilirim. Cevriye benim için çok özel bir karakterdi. Çünkü kadınların hayattaki duruşu ve belki biraz ezilmişliği ve yaşamdaki sıkıntılarını ele alan bir karakter olduğu için sevgili rahmetli Tuncer Cücenoğlu'nun eseri mutlaka biliyorsunuzdur. Ona can vermek çok güzeldi ama ayıramam ki
Cevriye sana ne öğretti peki? Ece'ye ne kattı Cevriye?
Ece de Cevriye'ye bir şeyler kattı, Cevriye de Ece'ye bir şeyler kattı aslında. Çünkü bu bir alışveriş biliyorsun, kendi özünden paylaşmak. Ne kattı? Bir kadının ne kadar mücadele edebileceğini bir kez daha kendin de bu sektörde biliyorsun ki hiçbir şey o kadar da kolay değil, önüne sunulmuyor. Bunu bir kez daha görmüş oldum belki de.
Türkiye'de kadın olmak, Türkiye'de sanatçı kadın olmak, Türkiye'de oyuncu kadın olmak nasıl bir şey?
Çok kolay değil.
Dik durarak işini yapmak çok kolay değil. Ama az önce tanımladığın o Joker diye tanımladı beni. Güzel bir tanımdı bence. Hoşuma gitti. O zaman tabii Joker olup işini iyi yapıp sağlam bir şekilde durmayı başarıyorsun. Ama çok kolay değil tabii.
Evet. <chuckles> Evet, gerçekten yani o kartlarda çok az joker var ama şu da var ki az ele geliyor.
<laughs>
Yani az projeyle karşılaşıyor. Aslında belki Meltem Cumbul'a bütün projelerin gitmesi gibi Ece Müderrisoğlu'na da gelmesi lazım. Çünkü her noktada el açacak bir oyuncu. O yüzden joker olmak evet çok muhteşem ama çok dezavantajlı da diyebilirim. Yani her kartta yoksun.
Yani şöyle, zaten her kartta olmayı tercih de etmiyorum açıkçası.
Özel kartlarda varsın.
Çünkü mesela sevgili Hilal Saral'la çektiğimiz Emmy ödülü alan Türkiye'deki tek dizi projesi Kara Sevda. Orada can verdiğim karakter Zehra Toskan. Şimdi öyle bir projenin üzerine zaten gelecek projenin çok doğru planlanması gerekiyor kariyer planlamasında. Onun üstüne 2 sinema filmi çektim. Üçüncüsünü yakın bir zamanda çekeceğim. Beyaz perdede olmak çok güzel ama dizi olarak aynı belki de daha üstü bir şey yakalayabilmek lazım. Doğru seçimler yapmak lazım yani.
Şimdi bunun altını çizeceğim. Sen de beni dinlerken şaşıracaksın. Ece Küçük Prens'te anlatıcı rolüyle, ben yönetmenliğini yaptığım projede anlatıcı rolüyle Hollywood sinemalarında ekrana çıkan bir isim. İngilizcesi İngiliz aksanıyla olup hem de çok özel olduğu için Amerikalıların şaşkınlıkla bir Türk bu kadar güzel İngilizce mi konuşuyor, hem de ne tatlı bir aksanı var dediği anlatıcı karakterine yüklenmiş bir isim. Ve aynı zamanda Hollywood'da çocuk dalında 6 tane ödül almış projenin en önemli parçası.
Evet, bunu seninle yapmış olmaktan da ayrıca gurur duyuyorum. Bunu da burada hemen belirteyim yani. <laughs>
Yani gerçekten bazen yurt dışında aldığımız ödüller burada çok fazla can bulmuyor ama bu orada bulmadığı anlamına da hiç gelmiyor. Çok fazla davet aldın oradan. İşte oyuncuyla tanışalım, gerçekten anlatıcıyı festivale davet edebilir miyiz? Belki o günkü şartlar olmadı ama gelecekte ortak Amerikan-Türk yapımı yapılacak, proje yapılacak, müzikal yapılacak. Her işte çok çalışmak istediğim bir isim olduğunu söyleyebilirim.
Bilmukabele, aynı şekilde.
Peki, o zaman şimdi çok ufak enlerden bahsedeceğim. Ondan sonra bu ülkenin şiire ihtiyacı var diyeceğim. Sonra da Ece'yi tabii anlatmak çok zor. O kendini anlatsın, şiir okusun, şarkı söylesin. Bizim de böyle kulaklarımızın biraz pası silinsin diyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse ilk önce enlerden başlayacağım. Enler böyle biraz interaktif olacak.
Hadi bakalım.
En büyük hayal kırıklığın.
<laughs> Çok zor sordun ilkini. <laughs> En büyük hayal kırıklığım kariyerime dair bir şeyim yok çok şükür ama belki aşk hayatımda öyle bir şey olmuş olabilir. Onu söylemeyeceğim ama. <laughs>
<laughs> Tamam. Peki en sevdiğin ev?
En sevdiğim ev. Şu an oturduğum ev. Şu an oturduğum evi çok seviyorum.
Oo. Hı hı. Peki nesini seviyorsun?
İçinde huzur bulmak çok önemli benim için yaşadığım yerin. Şu anki evimde çok huzurluyum, çok seviyorum. Suadiye'de oturuyorum şu an.
Hı hı. En korktuğun gün?
En korktuğum gün, anneme ulaşamadığım gün, arayıp da uzunca bir süre ulaşamadığım gün kaybetme korkusu yaşamıştım.
En sevdiğin?
Kişi mi? En sevdiğim annem.
Hı hı.
Annem. <laughs> Annemi özlemişim demek ki birazcık.
<laughs> Tamam. Peki en sevdiğin şey?
Sanat.
Tamam.
Bayılıyorum.
Peki o zaman şöyle yapalım. Biz şiire geçelim. Bu ülkenin şiire ihtiyacı var diyoruz. Ve bizim bu ayki konuğumuz Sabahattin Ali. Geçen ay Küçük İskender'le, onun sözüyle gittik. Dansçı olduğun için bir kez daha, son kez söyleyeceğim. Küçük İskender demiş ki, ben öldüğüm zaman herkes dans etsin. Yani ben öldüğüm için değil ama böyle bir adam yaşadı diye dans etsin. Dansı beraber paylaştığımız için bunu söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten Ece dans hocalığı performansı yapacak ölçekte bir dans kariyeri var. Onu burada gösteremeyeceğiz ama çok az şiirden, çok az böyle sesten, şarkıdan, demden vuracağız biraz, tamam mı? O zaman senden rica ediyorum ki Sabahattin Ali'den ne seçersin? Yani 41 yıllık hayatına muhteşem eserler kazandırmış bir insan. Kürk Mantolu Madonna, Kuyucaklı Yusuf, Ses, İçimizdeki Şeytan. Bütün bu eserleri 41 yılda yaşamış ve çok ölümü de çok gerçekten dramatik olmuş. Biz böyle her hafta biraz anlatacağız ama gel şimdi onun güzel sözlerinden hayata dair neleri bize aktarmış. Onu yaşatmak için bir insan son bir kez, son bir kişi tarafından anıldığı zaman ölürmüş. O hep yaşayacak. Biz de vesile olalım.
Evet. Sabahattin Ali'nin bütün eserlerini okumuşumdur. Hatta bazılarını iki kez şu akılla bir daha okuyayım diye okumuşumdur. Yazı dilini çok severim. Çok özeldir benim için. Bana denk gelmesi ayrıca bence güzel oldu.
Ne güzel. İlk konuğusun Sabahattin Ali'nin.
<laughs> Evet. Dünyada hayatın bir tek manası varsa o da sevmektir. Hatta mukabele edilmesini bile beklemeden sadece sevmek.
Evet, sevgi kişiyi kendine yönlendirdiği zaman sevgiymiş, değil mi? Sahiplenmek, onu yönetmek için değil, onun gideceği yere arkasında kanat olmak için.
Sevgi özgür bırakmak çünkü, evet.
Hı hı. Hatta kuş sesi dinlemek istiyorsan kafes alma, ağaç dik diyorlar.
Evet.
Peki o zaman çok ufak, çok ufak bir şey söyler misin bize?
Olur. Tabii. Ya bunu bana söylediklerinde ilk aklıma gelen her zaman Sezen oluyor. Sezen Aksu, canım Sezen, çok seviyorum. Onunla büyüdüm.
Hı hı.
O zaman ondan El Gibi parçasını söylemek isterim.
Tamam.
Güzel eşlik.
Biz ancak takip edeceğiz seni. Sen yürü.
Peki.
Ne bir ses ne de haber gelmiyor artık senden. Öylece kala kaldım da deli hasretinle ben. Bir yabancı selamı ile hüzünlere daldım. Kendi ellerimle ben beni kederlere saldım. Yok öyle el gibi durma, gül biraz. Sana gülmeler yaraşır. Yok öyle güz gibi soğuk olma güz, ayrılık taşır. Teşekkür ederim. <laughs>
Evet, tüylerim diken diken oldu. Gerçekten bütün ayrıldıklarımıza, bütün uzak kaldıklarımıza, bütün sevdiklerimize gitsin.
Evet. <laughs> Bütün sevdiklerimize, evet, aynen.
İyi ki geldin. Çok mutlu ettin. Ama bu bir başlangıç olsun. Sen hep gel, olur mu?
Hep geleyim ben, aynen. Seni çok sevdiğim için, burada olmaktan çok keyif aldığım için ve inşallah da birlikte birçok projeye imza atacağımızı düşündüğüm için inşallah.
<laughs> Evet. Yapacağız. Biz hayallerimizi gerçekleştirebilenlerdeniz. Aynı zamanda yerleri güzelleştiren insanlarmış işte. O yüzden şu anda burası çok güzel. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Ben sanata dair bir yol açmak adına eğer böyle niyeti olan birileri varsa onlara da yol haritası olsun diye hep güçlü durmalarını, aydınlık yarınlar hayaliyle kalmalarını diliyorum yeni gelen nesile. Zaten zor günlerden geçiyoruz bugünlerde. O yüzden hep sanatla kalalım.
Ece seni anlatmayı ben bitiremiyorum. Finale gelmek istiyorum ama Ece'nin bir de devrimci bir tarafı var. Gerçekten böyle çok dik, çok zor, çok özel bir kadın.
Hayatta bazı değer yargıları var. Benim için en önemli şeylerden bir tanesi bu. Dik durmak, aydınlık yarınlar, Atatürk, belli başlı şeyler var benim için. Öğrencilerime de mümkün olduğu kadar dokunuşla bunları aktarmaya çalışıyorum. Sanatla zaten bunu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü sanat aydınlık işi. Ne kadar yapabiliyorsak o kadar kâr.
Evet, iz bırakanlardan. Hem kendini yetiştirmiş hem de nesillere iz bırakmak için yola çıkmış özel bir kadınla beraberdik bu akşam. Bir başka gecede yine bir başka konukla, yine güzel bir sohbetle buluşmak üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.